Her gün güncel ve düzenli videolarla Türk Savunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Kanalımıza abone olup, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Gökhan füzesi hipersonik hıza yakın bir hızda görev yapacak. Fırlatıldığı anda yüz kilometrenin üzerinde bir seyir izleyecek olan Gökhan füzesi yüksek teknolojiye sahip arayıcı başlıklarla hedefine yaklaştığı anda en yüksek hızına maksimuma çıkarak ve düşmanın kaçabilmesi ihtimalini ortadan kaldıracak. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen milli ramjet itkili hava-hava füzesi Gökhan'ın karadan ilk atışı yakında gerçekleştirilecek. Türkiye hava-hava füzelerinde yeni bir aşamaya geçiyor. Göktuğ projesi altında Türkiye'nin ilk milli hava-hava füzeleri Bozdoğan ve Gökdoğan'ı geliştiren TÜBİTAK SAGE, geliştirme faaliyetlerine devam ettiği ramjet itkili Gökhan hava-hava füzesinde test aşamasına geçiyor. TÜBİTAK SAGE Müdürü Gürcan Okumuş, M beşe özel açıklamalarda bulundu. Okumuş, Gökhan füzesinin takviminden bir miktar ileride olduğunu ve karadan ilk test atışının yakında gerçekleştirileceğini belirtti. Okumuş açıklamasında, Gökhan projesinde çalışmalar çok iyi bir noktada. Yakında ilk karadan atışlar ile başlayıp, sonrasında platform üzerinden atışlara geçeceğiz. Gökhan füzesinin takviminde hatta takviminin bir miktarda önünde ilerlediğini söyleyebilirim ifadelerini kullandı. Başta F on altı ve Milli Muharip Uçak olmak üzere çeşitli platformlarda kullanılması planlanan Gökhan, Türk Hava Kuvvetleri'ne stratejik bir yetenek kazandıracak. Çok yüksek hızlara ulaşabilecek Gökhan ile uzun menzillerden düşman hava araçlarına angajman gerçekleştirilebilecek. TÜBİTAK SAGE bünyesinde ramjet motor çalışmaları devam ediyor. Bu kapsamda enstitü bünyesinde kurulan test altyapılarında şu ana kadar yüzlerce gerçekleştirildi. Milli Muharip Uçak entegrasyonu öncesinde, sahip olduğu yüksek manevra kabiliyeti ve hızı ile Gökhan füzesinin, Türkiye'nin katmanlı hava savunma sisteminin bir parçası olabilecek bir versiyonunu da çıkarmayı planlarımıza dahil ettik. Özellikle balistik hedeflere etkili olabilecek yetenekleri bünyesinde barındıran bir füze olacağı için, karadan atılan versiyonu da benzersiz bir hava savunma sistemi füzesi olacak potansiyele sahip Gökhan füze sistemi.
Ramjet projesinde bu sene ilk çalışır motoru ortaya çıkaracağız ve teknolojik hazırlık seviyesi yukarı taşınmış olacak. Scramjet'te daha erken safhadayız ve kavramsal seviyede yürüyen bir projemiz var. Doktora çalışmaları ile bu süreç destekleniyor. Yüksek hızlı rüzgar tüneli yatırımımız devam ediyor. Bizim rüzgar tünelimiz trisonik olacak. Ses altı, sesüstü ve transonik hızlardaki testleri gerçekleştirebileceğiz. Şu anda biz kendi içimizde TÜBİTAK SAGE Trisonik Tüneli olarak adlandırıyoruz. Hedefimiz, iki bin yirmi üç yılında ilk üflemelerin yapmaya başlanıp iki bin yirmi dört yılında da resmi ve ticari test olarak faaliyetine geçmesi yönünde ifadelerine yer verildi. Gökhan füzesi gelecekte milli muharip uçağın, muharip insansız uçak sisteminin, Hürjet'in ve F on altıların, hava muharebelerindeki ana caydırıcı silahı haline gelecek. Gökhan, ramjet motorun sağladığı yüksek hızda karşı tedbir sistemlerinin üstesinden gelebilecek. Ramjet için test altyapısı kuran TÜBİTAK SAGE, iki yüzden fazla ramjet ateşlemesi yaptı. Sıvı yakıtlı ramjet motor geliştirilmesinde önemli aşama kat edildi. Hipersonik hıza yakın milli ramjet motorlu hava-hava füzesi Gökhan sayesinden Türkiye, M B D tarafından geliştirilen Meteor görüş ötesi hava-hava füzesinin muadili olacak bir sisteme sahip olacak.